Kazanmak isteğiyle geldiğimiz bir maçta kendimizi de ona hazırladığımız halde maalesef beraberliğe razı değilken mağlup olarak ayrıldık. İlk yarı tamamen kötü bir oyun, yani vasat bir oyun. Hücum varyasyonları olmayan, pozisyonu olmayan, buyur gezer gibi oynadığımız bir ilk yarı oldu. İkinci yarı daha hareketliydik. E, gol bulabilirdik, gol de yiyebilirdik. Ama maçın hakkı beraberlikti. Beraberlik zaten bize yetmeyen bir olaydı. Çünkü yukarıda olabilmek için e, kritik bir maçtı. Maalesef bu kritik maçları e, geçemiyoruz. Deplasmanda yine kazanamadık. Bırak kazanamayı, hiç olmayacak şekilde bir mağlup olduk. E, gayretimiz, niyetimiz düştüğü zaman şansımız da azalıyor. Bugün de öyle bir maç olduk. E, Konyaspor'da kritik bir dönemeçte sonunda bulduğu golleri de üç puan aldı. Onları kutluyorum.
Ee, Evet, bulunduğumuz konum artık ligi ee, üçte birinin kaldığı bir dönem. on iki maç, otuz altı maçlık periyodun üçte birinin kaldığı bir dönemde bulunduğumuz konum hiçbirimizi açıkçası çok mutlu etmiyordu ama buradan bir an önce kurtulabilmek adına kendi sahamızda oynayacağımız maç bizim için çok önemliydi. Bir hafta öncesine de gidersek aslında çok zorlu bir Sivas deplasmanından alınan bir puan değerliydi. Hafta içi o maç sonrasında oyuncularımıza da paylaştığım gibi İstanbul'dan çeyrek finalist dönüp Trabzon'da yeneceğiz Allah'ın izniyle demiştik. Öncelikli olarak dört gün önce çok zor bir maç oynadık. Galatasaray'dan bir puan alıp çeyrek finale adımızı yazdırdık. Onun verdiği pozitif enerjiyle de bugün maça başladık. Evet, Trabzon takımı bu sene onlar da zor dönemlerden geçiyor ama son ikinci yarıya baktığımızda Ocak ayı itibariyle son altı maçın dördünü kazanan bir ekip. Oyuncu kadrosu oyunu oturmaya başlayan bir ekipti. Her ne kadar deplasman karneleri çok iyi olmasa da e, çok özgüvenli, çok fazla içeride rotasyonun olduğu oyun oynuyorlardı. Bu da bizim işimizi zaman zaman zorlaştırıyordu oyun içinde ama e, evet, e, maçı kısaca özetlersem ilk yarısı iki her iki tarafından fazla üretken olmayan bir oyun ama bizim yaklaşık ilk on dakika içinde Blaž bir kontra sonrası, geçiş sonrası Blaž da direkten dönen maçın en net pozisyonuydu. Belki ilk yarıdaki. Onların hatırladığım kadarıyla net pozisyon vermediğimiz bölüm. Onların biraz daha oyuna hakim olduğu, yönettiği ama bizim de genelde bir, bir buçukta daha sert durup geçişler yakaladığımız bir oyundu. Aslında bugünkü maç stratejimiz, yani zaman zaman evet bir, bir buçukta bekleyip geçişler kovalayacaktık ama esas stratejimizin başında Uğurcan'a kadar yapacağımız ön alan baskıları vardı ama e, az önce Flash'ta da söylediğim gibi Uğurcan, kendisini burada tebrik etmek istiyorum. Ee, inanılmaz o baskılarda inanılmaz doğru adamları buldu. O bizim baskılarımızın kırılmasındaki bir numaralı etken Uğurcan'dı. Ee, İkinci yarı oh, oyuna biraz daha ön alan baskı istemiştik ve nitekim onun karşılığını aslında ikinci yarının başında bulduğumuz özellikle Yusuf tarafından geçişlerle aldık ama klasik en büyük hastalığımız finalleri bir türlü yapamıyoruz. Gene yapamadığımız bölüm, evet yetmişlere doğru e, sağ olsun Uğurcan'ı övdük ama belki ondan çok övgüyü bizim Deniz'imiz hak ediyor. E, inanılmaz bir kurtarış. yetmiş küsürlerde yaptığı kurtarış orada bizim takımımıza bir sinerji daha verdi. Sonradan yaptığımız değişiklikler oyun dinamizmini arttırdığını düşünüyorum. İkinci yarı daha net üreten bizdik ama Deniz'le de onlar net bir pozisyon kaçırdılar. Gerçeği kabul etmek gerekirse onlar atsaydı belki iş e, rengi farklı olurdu. E, devre arası konuşmamızda seksen dokuza kadar bir bir girelim, doksanda bulabiliriz demiştik. E, şükürler olsun doksan artılarda ben geldikten sonra dört ya da beş maç kaybettik ama puan kaybetmiştik. Bugün eh, Ramazan'ın bereketi mi diyelim, bugün biz kazandık. Penaltıyla da, penaltıya da alışkın değilim. İlk penaltımızı attık ben buradayken. Manidardır. Bir tane daha penaltımız var. Orada Umut kaçırmıştı sezonun ilk yarısında. Bugün gene sorumluluk alarak Umut attı ki oradaki iki penaltıcımız dışarıdaydı. Kendisini de o anlamda tebrik ediyorum. Çocuklarımı, oyuncularımı inanın bugün e, ortaya koydukları mücadele, son dakika gireniyle çıkanıyla belki çok çok e, kabul ediyorum. Çok çok arzu ettiğimiz oyunlara, oyun kalitelerine son haftalarda ulaşamıyoruz ama bunun çok büyük bir psikolojik etkisi var. Ama ortaya konulan kazanma isteği, mücadele inanın has safhadaydı. Kulübesiyle beraber, girenleriyle çıkanlarıyla beraber. Oyuncularımı o anlamda tebrik ediyorum. Ee, bu üç puan bize bir tık daha nefes aldırır ama e, bir şey kazanmadık. Şu anda yirmi sekiz puanda aynı sıralamada devam ediyoruz. Ama e, son bir haftada yaşadıklarımız bizim adımıza pozitif. O anlamda umarım bu ivmemizi kalan ligin on bir haftasında devam ettirip ligde arzu ettiğimiz yerde gidip kupada da hedeflediğimiz bir rüyamız var, bir hedefimiz var. İnşallah orada da ulaşırız. E, Trabzon takımı Şenol Hoca'yı da bundan sonraki ligin kalan bölümünde canı gönülden başarılar diliyorum. E, şehrimize, kulübümüze hayırlı uğurlu olsun.